İyi günler arkadaşlar. Şimdi yavrularımıza marka takacağım. Ee, şu boyuta geldikten sonra yavrularımız artık markalarımızı takabiliriz. Ee, ben az önce bu yavruya markamızı taktım. Ee, kardeşi de şu anda elimde. Ee, bu biraz daha küçük ama marka e, düşmez diye düşünüyorum. Markalarımız, e, benim markalar, kullandığım markalar İ G F, İstanbul Güvercin Federasyonu'nun markalarını kullanıyorum. Ee, bu markalarda arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu markalarda e, isim, soy isim, telefon numarası yazıyor. Ben bir tanesini aldım. İ G F'nin İstanbul Güvercin Federasyonu, ee, Sami Topbaş telefon numarası ee, ve bir de kuşun numarası yazıyor. Bu numara e, T C kimlik numarası misali bu kuşa ait. İşte benim e, almış olduğum yüz tane marka var diyelim. E, yüz tane numara ayrı ayrı bana ait oluyor. Sisteme kaydediliyor. E, bunun ne gibi faydası var? E, e, kuşun soyunun sana ait olduğunu gösteriyor. Ayrıca e, İ G F'nin yarışmalarına katıldığın zaman e, bildiğim kadarıyla bir artı on puan ekleniyor diye düşünüyorum. Şimdi yavrumuza markamızı küçük yaştan itibaren şu yaşta takıyoruz. <clears throat> Şu telefonu bir koyabilirsem takmaya çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar üç tane parmağını önce biraz zor olacak ama şöyle takmaya göstermeye çalışacağım. Evet, şu şekilde üç tane parmağından geçiriyoruz ve takıyoruz. Evet. Bu markalarımız bu yaşta takıldığı zaman kuş büyüdükten sonra bir de ayağından çıkartılmıyor, çıkartılamıyor. Yavrumuzu da yerine koyalım. Dur kuzum bakayım, dur. Dur saldırma, dur. Hı. Evet, markalarımızı takmış olduk. Görüşmek üzere.
Maşallah.